Ama işte yine de ben bilmem. Ali Murat Kırık bilir. Ali, Ali Murat Kırık merhaba.
Merhaba Halil Bey, iyi yayınlar efendim, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Hocam sizi böyle işinizden gücünüzden e, alıp, bu arada işiniz gücünüz de artmış yani. Bölüm başkan yardımcısı falan oldunuz galiba değil mi? Hangi bölüm?
Evet efendim, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hizmet etmeye devam ediyoruz ülkemize.
Vallahi hayırlısı olsun. Ben çok sevindim e, yeni görevinize. E, hocam dünkü Yeni Asya'da yayınlanan haberi okumuşsunuzdur. Bilginiz var. E, Yeni Asya işte Nurculuğun bir kolunu temsil ediyor ve on beş Temmuz'dan sonra bile cemaate olan e, sempatisini gizlemeyen bir gazete. Haberde konuşturulan kişilerden biri Davutoğlu'nun partisinin önemli bir adamı, diğeri de Fehmi Koru. İsmi Zaman Gazetesi ile özdeşleşmiş, neredeyse FETÖ ile özdeşleşmiş bir isim. Orada konu edilen Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi yeni bir birim kuruyor. Bunlar buna e, eskinin Gladiosu diyorlar. E, ne diyorlar? İşte özel harp dairesi hortlatılıyor mu? Siz nasıl gördünüz haberi? O kurulan birimden bilginiz var mı? Bizi aydınlatır mısınız?
Tabii. Halil Bey, öncelikle şunu ifade etmek gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bu dönem içerisinde gerçekten e, çok iyi çalışmalar gerçekleştiriyor, yerine getiriyor. Bu İletişim Başkanlığı'nın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait olduğu lütfen unutulmasın. Türkiye Cumhuriyeti adına çalıştığı unutulmasın. Yani bizim her zaman söylediğimiz en temel noktalardan bir tanesi, bugün Halil Nebiler bu ülkeye hizmet eder. Yarın Ali Murat Kırık bu ülkeye hizmet eder. Bu ülke adına yapılan her türlü çalışmaya, her türlü artıya elbette ki bizlerin de vatandaşlar olarak destek vermesi, hatta katkı sunması gerekir. Biz tabii ki o şekilde değerlendirmedik. O dünkü gazetenin manşeti gibi değerlendirmedik. Ben öncelikle izleyicilerimize bu algı yönetiminin kırılması için kısaca Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bünyesinde kurulan Stratejik İletişim ve Kriz Yönetimi Dairesi Başkanlığı'nın az çok içeriğinden bahsetmek istiyorum. Sizler de uygun görürseniz zat haliniz. Şimdi resmi gazetede özellikle on dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine e, değişiklik yapan kararnameye göre başkanlık Türkiye'ye karşı yürütülen, tam tersi Türkiye'ye karşı yürütülen psikolojik harekat, propaganda ve algı operasyonları faaliyetlerini saptayacak internet ortamında, sosyal medyada bunları belirleyecek ve her türlü manipülasyon ve dezenformasyona karşı adımlar atacak. Ayrıca yine başkanlık kriz, afet, olağanüstü hal dönemleri ile yakın savaş tehdidi, seferberlik ve savaş halinde de devletin belirlediği hedeflere ulaşmak için stratejik iletişim ve kriz yönetimi faaliyetlerinde bulunacak. Yani aslında o işte gazetenin söylediği gibi ya da Batı medyasının özellikle işte yurt dışı fonlarla beslenen, millilikten uzak, ulusallıktan uzak bazı yayın organlarında ifade edildiği gibi başkanlığın işte algı oluşturacak, işte bilgi kirliliği oluşturacak vesaire gibi bir görevi ya da bu e, merkezi açarken böyle bir derdi söz konusu değil. Bunu ifade etmek isterim.
Yine Halil Bey, e, şunu söyleyelim. Bu Stratejik İletişim ve Kriz Yönetim Dairesi Başkanlığı'nın görevlerinden bahsedelim değerli izleyicilerimize. Devletin stratejik amaç ve hedefleri ile devletin ve milletin menfaatleri doğrultusunda gerektiğinde kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparak ulusal ve uluslararası alanda yürütülecek faaliyetlerde uygulanacak stratejik iletişim politikalarını belirlemek. Şimdi takdir edersiniz ki artık çağımız iletişim çağı Halil Bey. Şimdi bu yayınımızı bile gerek internet ortamında gerekse de uydular üzerinden, uydu yayıncılığı üzerinden bu yayınımız seyrediliyor, değerlendiriliyor. Artık iletişim çağımızın merkezi durumuna geldi. Bugün ne yapıyor? Trump bir tweet atıyor. Hemen bir anda gündem değişebiliyor. Seçimlere de takdir edersiniz az kaldı. Şimdi yine tekrardan bu bilgi kirliliği vesaire konuşulmaya başlandı. Siber saldırılar düzenlenmeye başlandı. Özellikle seçimi manipüle etme adına ki iki bin on altı seçimlerinde de biliyorsunuz Cambridge Analytica skandalı mevcuttu. Dolayısıyla dijital çağda artık olmak zorunda. Türkiye'de olmak zorunda Halil Bey. Hatta Türkiye'nin rol model olması gerekiyor. Diğer ülkelere de rol model olması gerekiyor.
Hocam çok affedersiniz ama sizinle burada e, Zeytin Dalı e, Harekatı sırasında program yaptık.
Çünkü Türkiye...
E, Barış Pınarı Harekatı sırasında program yaptık.
Evet.
Türkiye'ye dünyanın nerelerinden ne kadar yoğun bir saldırı olduğunu birlikte gördük.
Evet. Evet.
Şimdi bu saldırıyı düzenleyen birileri var.
Evet.
E kim savunacak Türkiye'yi?
İşte kim savunacak? Yerli milli siber ordularımızı kurmak zorundayız. Sizinle her yayınımızda söylediğimiz noktaya geliyoruz. İşte bunlar için bir adım atılıyor Halil Bey. E biz hemen ya işte şöyle oldu böyle oldu. Ya Halil Bey yapmasınlar etmesinler insanlar. Gerçekten bu hamleler Türkiye için olumlu. Bu hamleler olmazsa olmaz hamleler. Bakın dijital dünyada bağımsızlığımızı kaybedersek aynı reel hayatta nasıl manda ve himaye altına giriyorsa toplumlar, ülkeler, devletler, milletler, dijital ortamda da manda ve himaye altına giriliyor. Yani dijital dünyayı sandığınız kadar masumane görmesin kimse. Gerçekten burada da çok büyük dijital harpler, savaşlar yaşanıyor ki siz de az önce belirttiniz. Biz yayınlarımızda açtık haritayı, siber saldırı haritasını açtık. Türkiye'ye nerelerden saldırı düzenlendiğini gördük. İşte sosyal medya üzerinden de Halil Bey sahte hesaplar üzerinden bilgi kirliliği oluşturuluyor ki biliyorsunuz Halil Bey, şimdi bu konuyu da konuştuk sizinle. Şimdi Ekim ayından itibaren bu sosyal medya yasası diye tabir ettiğimiz beş bin altı yüz elli bir sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanun revize edilmişti. Meclisin son günü biliyorsunuz ne olmuştu? Karar alınmıştı. Ekim'den itibaren artık temsilcilik açma zorunluluğu geliyor Halil Bey. Bu da dolayısıyla bizim bu merkezde stratejik e, iletişim ve tabii ki Kriz Yönetimi Dairesi Başkanlığı adına da olumlu bir hamle olarak yansıyacak. Çünkü Halil Bey artık sosyal medya, gerçekten size şunu söyleyeyim.
Algı operasyonlarının yapıldığı, bilgi kirliliğinin yürütüldüğü ve insanların itibar suikastlerine uğradığı bir ortam durumuna geldi. Yani Halil Bey, hiç tanımadığınız bir insan gelip size küfür edebiliyor, size hakaret edebiliyor, sizin adınıza bir algı oluşturabiliyor. Yani bunun önüne geçmeyelim mi Halil Bey?
O ne, o ne, o neyse ne, o neyse ne Cumhurbaşkanına küfür edebiliyor.
Herkes istediği gibi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne küfür edebiliyor.
E,
E, Türk milletini katliamcı ilan edebiliyor. Soykırımcı ilan edebiliyor.
evet.
Türk askerini katliamcı ilan edebiliyor ve biz bunlara sessiz kalmayacağız.
Evet.
Ha, bunlara karşı koyabilecek bir merkez oluşturulmaya çalışıldığında da e, elli yılın FETÖ'cüsü kalkacak, e, yeni şey özel harp dairesi hortlatılacak diyecek.
Evet. Heh.
E, o kadar da ucuz olmaması lazım bu işin ya.
Asla Halil Bey, çok haklısınız. Çünkü bakın Halil Bey, bu merkezin açılmasının en temel sebebi, bu daire başkanlığının daha doğrusu merkez demeyelim, ulusal ve uluslararası alanda stratejik iletişim ve kriz yönetim faaliyetlerini yürütmek ve bu kapsamda ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak geçiyor. Çünkü artık sizler de programlarda çok söylüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti hala güçlü bir devlet ve öyle olmaya da devam edecek. Bu ülkeye yönelik gerek iç gerekse de dış tehditler sürekli artıyor sayısal olarak. Bu reel ortamda da sanal ortamda da artıyor. İşte bu iç ve dış tehdit unsurlarını analiz etmek, bunları stratejik iletişim ve kriz yönetimi açısından gerekli tedbirleri uygulamak tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin görevi oluyor. Dolayısıyla o gazetelerde işte ya da Batı medyasında yazıldığı gibi işte merkez şunu yapacak, bunu yapacak, efendim işte insanları şöyle böyle yapacak vesaire. Bunlara lütfen Halil Bey, vatandaşlarımız, izleyicilerimiz asla itibar etmesinler. Ya bir de Halil Bey, biz bu ön yargılarımızdan ne zaman kurtulmaya başlayacağız? Daha daire başkanlığı yeni açılmış. Hiç daha bir faaliyet içerisine, daha resmi bir faaliyet içerisine girilmemiş. Hemen işte hemen algı oluşturulmaya başlanıyor. E şimdi dediğiniz gibi Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Kartal Pençe Harekatı ne oldu? Bizim artık psikolojik olarak da üstünlüğü sağlamamız gerekiyor. Bakın çok önemlidir. Bir futbol müsabakasını düşünün. Önce ne olur? İnsanlar psikolojik üstünlüğü almaya çalışırlar. Çünkü sahada on bir on bir bir mücadele gerçekleştirilecek. E, dijital ortamda da aynı durumun olması gerekiyor. Bizlerin psikolojik olarak üstünlüğü sağlaması gerekiyor. Peki psikolojik harpler nasıl?
Hocam e, emperyalizm e, Türkiye'de bu psikolojik üstünlüğü neyle sağlamaya çalışıyor? Mesela e, sanal ortamda e, herhangi bir şey dediğinizde en çok saldıranlar FETÖ'cülerle P K K yanları.
Evet, terör örgütleri bir fiil bir sürü.
E, peki şimdi bu daireye kim bu daireye kim karşı çıkıyor?
Bu saydığımız en temelleri.
Fehmi Koru. E buyurun. Yine aynı şey.
İşte Halil Bey, bunu söylemeye çalışıyoruz. Yani ülkemizin menfaatlerini nasıl biz sınırlarımızı korumaya çalışıyorsak aynı şekilde dijital alanda da kendimizi korumak, kollamak ve bu algı operasyonlarına karşı. E Halil Bey, biz sizlerle hep konuşmadık mı bunları? Bakıyoruz siber saldırılar nereden düzenleniyor? Amerika Birleşik Devletleri'nden düzenleniyor. E Amerika Birleşik Devletleri'nde FETÖ'cülerin topu Amerika Birleşik Devletleri'nden. Dolayısıyla ne oluyor? Buradan sürekli Türkiye'ye hem bilgi kirliliği, hem algı operasyonu, hem de yanlış yönlendirmeyle birlikte efendim insanların aklını bir şekilde karıştırmaya çalışıyorlar. E işte bu başkanlığın da görevi bu olacak. Bu tarz yurt dışından özellikle gelen e, bilgi kirliliği ve algı operasyonlarına karşı doğru bilgiyi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına aktarmaya çalışacak bir başkanlık. Ve dolayısıyla da Halil Bey, bunu nasıl önemsiz diyebiliriz? Çünkü bugün sadece e, askeri harekatlar olmuyor. Kriz ortamları oluşuyor. Koronavirüs pandemisi var mesela baktığınızda. E, infodemi adını verdiğimiz bir kavram ortaya çıktı. E, koronavirüsle ilgili haberler, e, hızlı bir şekilde sahte haberler, yalan yanlış haberler sosyal medyada bir anda hızlı bir şekilde yayılıyor. Dolayısıyla bu Dünya Sağlık Örgütü bile infodemi adını verdiğimiz kavramı artık bütün dünyaya duyurdu. Dolayısıyla da olağanüstü haller oluyor, yakın savaş tehdidi, seferberlik, diğer savaş halinde devletin belirlediği amaç ve hedeflere ulaşmak için Stratejik İletişim ve Kriz Yönetimi Dairesi Başkanlığı çokça önem arz ediyor. Bir de şunu düşünün Halil Bey. Yani bugün diyorum ya Halil Bey bu dairenin başkanı, yarın Ali Murat Kırık bu dairenin başkanı. Burada önemli olan başında kimin olduğu değil. Burada önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaatlerinin korunması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarlarının korunmasıdır. Yani diyecekler ki bu Türkiye Cumhuriyeti soykırım yapmıştır, Ermeni soykırımı yapmıştır denecek. Efendim biz ondan sonra bu sosyal medyada yayılacak, bir anda trend topik olacak, gündem oluşturacak, diplomasi alanında bizi sıkıştırmaya çalışacaklar. E biz Türkiye Cumhuriyeti olarak kenarda duracağız, hakkımızı savunmayacağız. Böyle bir yağma yok Halil Bey. Kimse kusura bakmasın. Yani bizler de doğruyu, hakkımızı aramak, doğruyu vatandaşlara ve tüm dünyaya anlatmak zorundayız. Çünkü artık dijital diplomasi dediğimiz bir kavram var. Artık diplomasi masa başında da yeterli değil.
Benim kafamda benim kafamda bir şey oturmaya başladı sizi dinledikçe hocam.
Diplomasi masa başında kazanılmıyor.
S dört yüzleri almaya kalktığımızda ne yapacaksınız bunları falan filan diye bir sürü yaygara kopardılar. Halbuki S dört yüz Türkiye'nin, tabii Türkiye'nin hava savunma sistemiydi.
Sosyal medyada
E, Türkiye'nin hava savunma sistemi olursa Türkiye saldırılara kapanacak.
En çok da yine bu kesimler S dört yüze karşı çıktı. Şimdi anladığım kadarıyla bu yeni kurulmakta olan daire başkanlığı medya ve dijital ortamda Türkiye'nin S dört yüzü olacak.
İşte Halil Bey, yani gerçekten işte yılların duayeni olduğunuz buradan ortaya çıktı.
Böyle midir?
Aslında şu yaptığımız konuşmayı bir dakika, bir cümleyle özetlemiş oldunuz. Aynen öyle.
Yani sizden öyle anladım ben.
Dijital ortamda da bize S dört yüzlere ihtiyaç var. Kendimizi savunacak, kendi menfaatlerimizi kollayacak, koruyacak S dört yüzlere ihtiyacımız var. Efendim diyorlar ki biz, biz savaş karşıtı, biz hiçbir zaman şöyle olmadık. Ee, işte efendim gelelim savaşalım, şunu yapalım, bunu yapalım değil. Kendi menfaatlerimizi, milli sınırlarımızı korumak adına her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaşmıştır. Bu Cumhuriyet'in ilk kuruluş yılından tutun bugüne kadar bu şekilde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla da Halil Beyciğim şunu ifade etmemiz gerekir. Bizim bugün dijital ortamda üstünlüğü sağlamamızın en temel noktalarından bir tanesi bu daire başkanlığı olacaktır. Çünkü her gün yeni bir skandalla, her gün yeni bir bilgi kirliliğiyle uyanıyoruz. Ve bunlar işte sosyal medyadaki troller, sosyal medyadaki bot hesaplar üzerinden gerçekleştiriyor. Bir anda bir el tuşa basıyor Halil Bey ve bu bir anda yüzlerce binlerce hesap eş zamanlı aynı içeriği gönderiyor. Biz de zannediyoruz ki Halil Bey işte herkes aynı şeyi düşünüyor. Aa, demek ki bizler azınlığız. Hayır, bizler çoğunluğuz. Ama o sanal ortamda sahte kimlikler, sahte hesaplar yoğun şekilde paylaşımda bulunduğu için Halil Bey, siz zannediyorsunuz ki sanal ortamı sadece baz alarak ya bizim gibi düşünen insanlar ne kadar az kalmış. Hayır. Hala yerli milli, hala ulusal, hala manda himayeyi kabul etmeyen, hala antikapitalist, anti-emperyalist insanlar bu ülkede var ve sayıları fazlaca. Lütfen sanal ortamı kullanacağız Halil Bey. Eğer sizler kullanmazsanız, bizler kullanmazsak işte o terör örgütleri kullanacak, Batı medyası kullanacak, iç mihraklar kullanacak, Türkiye'yi yıpratmaya çalışan, Türkiye'nin bağımsızlığını elinden almaya çalışan mihraklar kullanacak. Bizlerin sosyal medyayı stratejik iletişim stratejik iletişime uygun bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Çünkü Halil Bey, her şey aslında bir satranç gibidir. Şah ve mat etmeye çalışırsınız. İşte bizim yapacağımız iş de bu olacak. Bizim üstümüze gelecekler, bizim üstümüze oynayacaklar. İşte biz doğru hamleleri yerine getirmeye çalışacağız, gayret edeceğiz, doğru strateji uygulayacağız. Piyonu, şahı doğru bir şekilde oynar iseniz siz eğer, Satrancın sonunda kazanan nasıl siz oluyorsanız dijital dünyada bir satranç tahtası gibidir. Dolayısıyla dijital dünyayı doğru bir şekilde yönetebilmek, kontrol edebilmek adına bu daire başkanlığı şarttı. Yani orada yazıldığı gibi bir misyonu söz konusu değil. Zaten Halil Bey artık günümüzde hiçbir şey göz ardı edilemiyor. Hiçbir şey saklı kalmıyor. Her şey ortada. Özellikle dijital dünya aracılığıyla zaten her şey artık ortada yer almaya başladı. Dolayısıyla da ben her zaman şunu söylüyorum izleyicilerimizden de, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarımızdan da, değerli yurttaşlarımızdan da lütfen öncelikle bir şeyi eleştirmeden önce bir değerlendirsinler, baksınlar. Bu da ne yazık ki sosyal medya kültürüyle bize geldi. Hemen bir şeyi olduğu gibi kabul etmeye başladık Halil Bey. Bir şey çok söyleniyorsa doğru demek değildir Halil Bey.
Hocam,
Doğrunun karşılığı bir şeyin çok olduğu ya da çok söylendiği asla değildir.
evet hocam,
Burada önemli olan ak- akli ve mantıklı süzgecimizden biz olayları süzeceğiz, geçireceğiz Halil Bey. Zaten dijital bilince ulaşmak da bu şekilde olacak.
evet.
Size gerçekleştirdiğimiz yayınlarda hep bunları söylüyoruz. İnsanlar bizlere katılır Halil Bey. Fikirlerimize kanaat ederler, fikirlerimize kanaat etmezler. Ama şu bir gerçek Halil Bey. Bizim gidecek başka ülkemiz yok. Bizim sığınacak başka bir ülkemiz yok. Çünkü biz yüzyıllar boyunca hiçbir zaman kimsenin himayesi altına girmemişizdir Halil Bey. Bizim hiç, bağımsızlık bizim karakterimizdir. Dolayısıyla Halil Bey, ben her zaman izleyicilerimizden de sosyal medya bağımsızlığının, dijital dünya bağımsızlığının da olması gerektiğini inandığım için bu olayların önemli olduğunu dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Sağ olun, sizler de fikirlerimize, görüşlerimize değer veriyorsunuz. Bizleri e, yurttaşlarımızla buluşturarak doğruyu aktarmamızı sağlıyorsunuz.
Görevimiz hocam, görev, görevimiz.
Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum bu noktada.
Hocam bir dakikam var. Bir cümleyle bile cevap verebileceğiniz bir şey soracağım. Son dönemde kaos ve yaratıcı yıkıcılık kavramları dolaşmaya başladı Türkiye'de. Sizce Yeni Asya'nın yaptığı bu yaratıcı yıkıcılığa örnek olabilir mi, olamaz mı? Belki ben yanılıyorumdur.
Evet. Şöyle Halil Bey, bakın, algıyı oluşturmak bugün günümüzde çok kolay bir noktaya gelmiştir ve ne yazık ki bu da işte yaratıcı yıkıcılık, yani yapıcılıktan ziyade hani eleştirilerimizde doğruyu sevk ettireceğimiz yerine yıkıcılık gerçekten burada yapılıyor ve bu bizim ülkemize, Türkiye'ye zarar verir. Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti seksen üç milyonuyla bir bütündür. Farklı fikirlerimiz olsa da, farklı görüşlerimiz olsa da az önce de söylediğim gibi bizim sığınacak başka limanımız söz konusu değil. Burada Halil Bey, medyanın da biraz daha ön yargılardan uzak, arındırılmış bir şekilde yaklaşması gerekiyor. Milli menfaatlerimiz adına yapılacak her türlü faaliyete destek olması gerekiyor, gerekiyor. Fikri zikri ne olursa olsun. Dolayısıyla ben bunu doğru bulmuyorum Halil Bey. Zaten siz de az önce söylediğiniz gazetenin yapısını, içeriğinde söylediğiniz hiç hoş değil. Umuyorum acilen e, doğruları görürler Halil Bey ve e, hakikaten devletin, milletin yanında yer alırlar.
Evet.
Hocam şimdiye kadar e, Ulusal Kanal tek başına mücadele etti bu işlerle. Ben mesela arada sırada Mustafa Kemal'in benden başka askeri yok mu ya derdim. E şimdi e, Fahrettin Altun da <laughs> katılacak e, bu kavgaya. E, buyursun gelsin bakalım. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum Halil Bey. İyi yayınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.